Sayın Valim, hoş geldiniz. Nasılsınız? Tıp bayramımız kutlu olsun. Bayramımız kutlu olsun. Bayramımız kutlu olsun. Bayramımız kutlu olsun. Bayramımız nasılsınız? İyi hamdolsun. İyi.
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Nimeti Celilullah, bereketi Halilullah, şefaat senden ya Resulallah. Soframızın bereketi, ailemizin birliği ve esenliği, milletimizin birliği ve bütünlüğü için ve hasreten Allah rızası için El Fatiha.
Çok kıymetli başhekimim, çok değerli sağlık çalışanlarımız, doktorlarımız, ebelerimiz, hemşirelerimiz. on dört Mart Tıp Bayramınızı kutluyorum. Her zaman güzellikler yaşamanızı diliyorum. Tam bir fedakarlık, sevda mesleği olan sağlık çalışanı olmak, hayır dua almak açısından en başta gelen mesleklerden birini ifa ediyorsunuz. Mesleğinizi yaparken çok büyük güçlüklerle karşılaşıyorsunuz. Ama biz biliyoruz ki siz sağlık çalışanlarımız gerçekten fedakar, çalışma azmi, meslek aşkıyla dolu, insanlığa hizmette yarışan kişilersiniz. Biz burada sizlerin çalışmalarından çok memnunuz. Çalışmalarınızla gurur duyuyorum. Bunu pandemi döneminde gördüm. Çok zorlu şartlarda çalıştınız. Şubat depreminde bu fedakarlığınızı gördüm.
Hiçbir zorluktan, hiçbir güçlükten çekinmeden çalışmalarınızı sürdürdünüz. Alnımızın akı oldunuz. Sizleri bir kez daha kutluyorum. Nice güzellikler içinde, mutluluk içinde tıp bayramlarına kavuşmanızı diliyor. Ailenizle mutluluk içinde yaşamanız dileklerimle on dört Mart Tıp Bayramınız kutlu olsun. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Tekrar bayramınız kutlu olsun. Tıp bayramınız kutlu olsun. Sağ olun.